Evet arkadaşlar, yeni eğitim güzergahına başlıyoruz. Sol sinyal verdik. Okulun önündeyiz. Hareket ettik şu anda. Diğer eğitim alanına gider gibi devam ediyoruz. Hocam çukurlara dikkat edelim.
Tabii hocam.
Sağlık ocağından sağa döneceğiz. Yine çevre yoluna çıkar gibi dönüş yapıyoruz. Evet, Ahmet Türker çevre yoluna bağlanıyoruz buradan. Eski güzergahta buradan sağa dönüyorduk. Şimdi yeni güzergaha giderken ileriden sola döneceğiz. Yine sağa dönüyoruz. İlk kavşaktan sola geriye U dönüşü yapıyoruz. Evet. Bu ilk ışıkları da geçiyoruz. İkinci ışıkları da geçeceğiz. Evet, karşımızda üçüncü ışık.
Burası ne? Ortaköy değil mi? Evet, Ortaköy kavşağını geçtik. Düz devam ediyoruz. Burada mı sağ sinyal veririz? Tamam. Sağ şeride geçtik. Şurada hayvan pazarı tabelası var. Bu tabeladan sağa dönüş yapıyoruz. Evet, alana geldik. Sol sinyalle giriş yapıyoruz.
Şimdi yeni güzergahta hepsi bir arada. L park da burada, paralel park da burada. Sadece ani frenin yeri belli değil. Onu komisyon üyeleri söyleyecek. Herhangi bir yerde yaptırabilir. Şimdilik öyle. Bir değişiklik olmazsa tabii. Şu an ne yapacaksın?
L yapacağız şimdi.
L parktayız. Ben çıkıp dışarıdan çekeyim. Olur mu? İniyorum. Bir dakika. Alanımız bu şekilde. Sıra sıra L park alanları var. Hizalamamızı dubaya göre yapacağız. Yine öncekinde olduğu gibi. Tekerleklerini düzledi. L parkını yaptı. Ve sağ sinyalle yine çıkış yapıyor. Tamam. Paralel park.
Hepsini yapalım işte.
Nerede paralel?
Buradan çıkıyorum. Başlıyoruz burada 25 metre geldim.
Tamam, sen devam et, ben arkadan çekeyim. Şimdi ilk olarak 25 metre yapıyoruz. Şöyle iki tane alanımız var. Birincisi ve ikincisi. Sarı çizgiyi geçmeden duruyoruz. 25 metre düz geri devam ediyoruz. L'den çıktık. Geldik. 25 metreyi yaptık sağ sinyalle. Sol sinyalle çıkış yapıyoruz paralel parka. U dönüşümü yapıyorsun. Tamam. Buradan 25 metreden sonra U dönüşü yapmamız gerekiyormuş. U dönüşü yapıp geri geliyoruz.
U dönüşü yaparken de yine 3 hamle kullanıyoruz. İkinciyi kullandı. Üçüncüyü yaptı ve paralel park alanına devam ediyor. Şu alana giriş yapacak. Evet. Yine diğer güzergahtaki gibi içerideki sarı çizgi olan alana yanaştık. Dubayı biraz geçti araç. Dörtlü yaktı. Evet, bu şekilde duruyor. Tam sağ yaptı. Alana giriş yapıyor. Araç gelip şuradaki dubayı sol aynada görüp duruyor. Tekerleklerini düz yaptı. Düz geri geliyor. Şuradaki dubayı hizaladı. Tam sol yapıp giriş yapıyor. İki tekerleğin de sarı çizgiye çıkmış olması gerekiyor. Şu anda çıktı. Toplayıp öne alabilir. Ama iki tekerlek de sarı çizgiye çıktığı için gerek yok. Sınav başarılı şu anda. Paralel parktan çıktık. Bütün hepsi tek bir alanda toplanmış durumda. Şimdi bitti mi?
Şimdi rampaya gidiyoruz. Rampadan sonra da yola çıkacak.
Rampa neresi?
Devam.
Tamam. Rampaya gidiyoruz.
Rampayı içeriden atabiliriz.
Bakalım. Yapay bir rampamız var. Suni. Rampa. Nerede duracak burada?
Eğimli.
Tam şurada mı duruyor? Allah'ım, sağ taraflarda uçurum.
Evet, yolu görebilecek şekilde.
Tamam, durduk.
Bana da görebilirsin.
Kavrama yapıyor ve kalkıyor. Burada sağ sinyal veriyor. Yolu omuz üstü bakış yaparak kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü aynadan göremiyoruz yolu. Şimdi dönüş. Aslında hepsi bir alanda. Çok güzel. Ve kısa sürede bitmiş olacak değil mi?
Evet.
Ve bilmiyorum, karışıklık olur mu? Olmaz herhalde. Şimdi dönüş yolundayız. Toplamda sanki 10 dakikada, 12 dakikada yapıp dönmüş olacak aday.
Evet, şimdi çevre yoluna bağlanıyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Sağ ve sol yolu kontrol edip yola bağlanmamız lazım. Şu anda çevre yoluna çıktık.
Okula döner gibi aynı kavşaktan okula dönüş yaptık. Şimdi de son dönüş yapıp okulun önünde sınavımızı bitiriyoruz. Evet, burada da sağ sinyal verip aracı park edip araçtan inebilirsiniz. Hocam teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Geçmiş olsun.